Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke ya men teqaddese anil eşbahi zatuh. Subhaneke ya men tenezzehe an müşabehetil emthali sıfatuh. Subhaneke ya men şehidet bi rububiyyetihi ayatuh. Subhaneke ya vahidu la min qilleh. Subhaneke ya mevcudu la ilahe illa ente mevcudun min gayri illeh. Subhaneke ya men huve bil birri ma'ruf. Subhaneke ya men huve bil ihsani mevsuf. Amin. Ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Ey kesintisiz ikramlarına doyduğum ve hep affı mağfiretine nail olduğum Yüce Rabbim! Bize her zaman rahmetinle muamele eyle. Allah'ım, hakkındaki hüsnü zannımızda bizi yanıltma. Reca duygumuzu boş bir kuruntu olarak bırakıp bizi hüsrana uğratma. Rahmetinin güzelliğine ve merhametinin enginliğine yaraşır bir şekilde dualarımıza icabet eyle. Ey kullarına her zaman rahmet ve merhametiyle muamele eden Yüce Allah'ım! Yakinimizi arttırıver, imanımızı kuvvetlendiriver, halimizi ıslah eyle, akıbetimizi güzelleştir, tökezlemelerimizi azalt, sürçmelerimizi bağışla ve bize yeniden doğrulup toparlanma fırsatları ihsan eyle. Allah'ım, hatalarımızı ve günahlarımızı yarlığa, ihtiyaçlarımızı gideriver ve düşkünlüğümüze, zayıflığımıza, acizliğimize ne olursun merhamet buyur. Ey rahmeti sonsuz Allah'ım! Gönlümüzü senden gelecek her hükme karşı hoşnutluk hisleriyle dolduruver. Bizi sürpriz lütuf ve armağanlarınla sevindiriver. Ve vicdanımızı nimetlerine, ihsanlarına karşı şükür duygularıyla coştur. Rabbim, biz senden sadece cömertlik ve âlicenaplık gördük. Hakkımızda fazl-ı kereminden gayri bir şey hatırlamıyoruz. Daha önce bol bol lütuf buyurduğun nimetlerini bundan sonra da devam ettir ve bizi sana kurbet kesbederek yakınlığına mazhar olmuş salih kullarının halkasına dahil eyle.
Ey ümit kapısının biricik sahibi ve ey bütün ümit ve beklentilerin yegane mercii! Ey yüce Allah'ım! Kusurlarla alüde olan ve gaflet denilen illetten bir türlü kurtulamayan bu zavallı kulun yine sana el açmaktadır. Rabbimiz, biliyoruz ki biz talep ettiğimiz bu lütuf ve payelere katiyen ehil değiliz. Fakat saygı duyulup cezasından sakınılmaya layık olan da, günahkarların günahlarını bağışlama şanına yaraşan da yalnız ve yalnız sensin. Rabbimiz, bizi katında makbul olan tertemiz ve salih amellere muvaffak eyle. Allah'ım, dönüp varacağımız ve mesken tutacağımız yeri güzel eyle ve bu kullarını orada da ihsanlarınla mesrur eyle. Allah'ım, beni, kadını ve erkeğiyle bütün mümin kardeşlerimi, arkadaşlarımı kurbiyetinin, yakınlığının halaveti ve ünsünün esintileriyle rızıklandırıver. Hepimizi eziyet ve ızdırap veren şeylerden kurtarıver. Sen bizim Rabbi Rahimimizsin. Biz ise senin zavallı, aciz, çaresiz kullarınız. Evliya ve esfiyaya lütuf buyurduğun faziletleri bize ve bizimle beraber bulunanlara da nasip eyle. Allah'ım, akıbet açısından hayırlı olan dualarımızı kabul buyur ve bizi emel ve ümitlerimizde hüsrana uğratma. İnsi ve cinni hasımlarımızı da sana havale ediyoruz. Düşmanlık yapanların haklarından gel, onlara fırsat verme Allah'ım. Pek çok hata ve günaha bulaşmış mücrim bir kulun olarak işte ellerimi kaldırıyor ve sana yalvarıyorum. Senden talepte bulunmaya yüzüm olmasa da asi ve günahkar birinin suçluluğu içinde ve mahcubiyetten kısılmış sesimle halimi sana arz ediyorum Allah'ım. Hakkında beslemiş olduğumuz hüsnü zannımıza göre bizlere muamele ve mukabelede bulun. Bizi bağışla. Ey yegane merhamet sahibi Rahman-ı Rahim ve ey tevbeye koşan günahkarları mağfiret buyurup onların günahlarını örten Gaffaru Settar. Lütfu kereminle bu kullarını da rahmetinle yarlığa Rabbimiz. Dünyada ve ukbada sensin dostluğuna güvenilen yüceler yücesi Mevla. Sensin kendisine ümit bağlanılan mürteca ve sensin yegane güç ve kuvvet sahibi.
Allah'ım, senden alemi İslam'a fetihler lütfetmeni ve bu fetihlerin müyesser olabilmesi için şanına layık nusretlerle bizlere inayet eli uzatmanı diliyoruz. Allah'ım, senden ilahi yardım ve zaferin geldiği zamanın ifade edildiği Nasr suresinin sırrını diliyoruz. Bu sır hürmetine bizlere fetihler müyesser eyle. Allah'ım, biz sana aşikar bir fetih ve zafer ihsan ettik. Bu da Allah'ın senin geçmiş ve gelecek kusurlarını bağışlaması, sana yaptığı ihsan ve inamı tamamlaması, seni dosdoğru yola hidayet etmesi ve sana şanlı bir zafer vermesi içindir buyurduğun Fetih suresinin sırlarını bizlere bahşetmeni diliyoruz. Bu surenin ihtiva ettiği Allah'ın fethi, nusret ve yardımı, büyük zaferi yaşatması, muvaffakiyet ve necata erdirmesi, müminlerin mağfiret buyurması ve üzerlerine sekine indirmesi gibi inam ve ihsanların yüzü suyu hürmetine bizleri bu sırra erdir ve geçmişte bahşettiğin bu nimetleri bizlere de bahşeyle Allah'ım. Sübhaneke ya ma'rufu bila gaye, Sübhaneke ya mevsufu bila nihaye, Sübhaneke ya evvelu bila ibtida, Sübhaneke ya ahiru bila intiha, Sübhaneke ya men la yunsebu ileyhil benun, Sübhaneke ya men la tu'inuhu tezayüdül evkat ve la tuhinuhu sinun, Sübhaneke ya men kullul mahlukati tahte kahri azametih ve emruhu beynel kafi ve nun. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.